Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mobil Valorant oynuyoruz. Yani Valorant'a en benzeyen oyunlardan, öyle söyleyeyim. Mobil Valorant değil de. Bu videoyu ben üç kere çekmeye çalıştım arkadaşlar. Üçünde de ses gelmemiş. Şimdi ben şey yaptım, ayarlardan bir şey yaptım, ondan dolayıymış. Düzeldi, şimdi videoyu çekiyorum. Başlayalım. Takım ölüm maçı müsabakası. Ee, Valorant'taki gibi şeyler seçebiliyorsunuz, karakterler falan. Sizde de bu oyun varsa bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz ya da yükleyip gönderebilirsiniz oyunu. Oyuna da War Games yazarsanız Google Play'e. iOS'ta var ama bilmiyorum ama bakarım. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Yani Valorant'ı biliyorsanız anlarsınız. YouTube'a da Valorant diye yazarsanız o oyunun mobiline benzeyen bir oyun. Böyle bu videonun böyle videoların devamı için like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da bunun devamını istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Bu oyunda mikrofonla konuşma var. Konuşabiliyorsunuz. Ama ben videodayım diye mikrofonu açarsam sesim gidiyor. Ayarlardan falan onu yaptım işte ben. Her karakterin kendine özel gücü var.
Fight!
I am so ready for this.
Last one to get a frag. Bring it on.
Sharpshooter. Got a present for you.
First kill of the match.
O takıldı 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 takıldı. Bu adam bizi öldürür, ben öyle söyleyeyim.
Yeah.
Şu an çünkü vuramadım ha.
Yippee-ki-yay.
Oyunun sesi çok geliyorsa biraz kısmaya çalışıyorum ama en kısıkta.
Damn, I'm...
Oyuna ben çok alıştım yani, iki gündür falan var oyun sanırım.
Boom, baby! <laughs> The sheriff is back in town. I eat bastards like you for breakfast.
Bunu da aldık. Bakalım kill rekoru kırabilecek miyiz? Bakalım neredeler arkadaşlar. Şuralara bak. Aha. Çık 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 çık. Abi proyum ya.
Is that all you got? Frag you. Grenade out.
O adamı öldürdüm değil mi? Tamam. Canım az, şunu bas bakayım.
Just what the doctor ordered.
Şunu bas abi, bas bas bas. Bu bizim can kalkanımız. Gazoz yani bir nevi.
You can run, but oh.
Öyle gözüküyor. Oyunda hafif bir cyberpunk havası var. Yok değil, var. Ama Cyberpunk'tan önce çıkan bir oyun diye düşünüyorum.
Bakalım şurada killlerim şu an eşit. Bu modda en çok kill alan kazanıyor. Tamam.
Yippee-ki-yay.
Allah kahretsin.
Fire in the hole.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Öldüm ben. Mermim de yok. Bir dakika reload yap. Oo çok fena çok fena çok fena. Oradan da geliyor değil mi?
Sheriff is back in town.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada adam vardı en son. Bana mı öyle geldi?
Hold this for me, will you? Boom, baby!
Hadi şunu al büyük abi al. Ha kilimi çalma, kilimi çalma ya. Bir kere öldük. Bakın birinciyiz şu an, on kilimiz var. <laughs> Yarısını ben almışım zaten.
Back in the fight.
Hemen hızlı bir şekilde. Bas bas. Bu yakından silah, yani silah. Daha iyi yakından vurmak için. Bu da uzak silah ama ben daha çok bunu kullanıyorum. Hasarı daha fazla, bunun hasarı daha düşük. Hop. Bakmadım hiç önüme. Oo çok kötü çok kötü çok kötü. Bir dakika, gelecek değil mi bu? Abi nereye geldin? Kafam karıştı. Bir dakika, burada mı? Burada. Daha demin buradaydı. Ne kadar saçma. O zaman
Grenade out!
ya biraz yardıma gelseler, burası dop dolu.
For a surprise?
Hadi.
Eat this!
Aa bu adam ölmüyor. İç şunu.
It's just a scratch.
Hop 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 hop. Aa fuck.
Fire in the hole!
Hemen şurada.
This won't hurt a bit.
Neredeydi? Orada değil mi? Nasıl yani? Lan buradan gelmişler.
I eat bastards like you for breakfast.
Ne aldık? Kaç kill var? Yanlışlıkla kapattım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Ben de ekran resmi aldım zannettim arkadaşlar. Bu arada birinci olduk on bir kill ile bir kere ölmüşüz. Ve skorumuz iki bin dört yüz doksan beş. Kahramanımız da şu adam. Adına bakacağım şimdi. Başlayalım. Şey yapalım. Ne kazanmışız? Oyunda adım bu arkadaşlar. İstek gönderebilirsiniz. Hemen ana menümüze dönelim, bir şeylerimizi toplayalım. Karakterlerimi göstereyim. dört tane var. Burada karakter. Para filanla da şu çerçeveyi merçeveyi özelleştirebiliyorsunuz tabi. Avatar'dan profil filan. Burada sizin ne kadar üstün olduğunuz gözüküyor. Bunlar iyi şeyler yani. Sizin profilinizi görebiliyorlar.
Böyle zaferlerimiz gözüküyor sanırım. Bu kadar maç mı oynamışım? Bu benim mi? Kaç maç oynamışım gözüküyor mu? Bakalım. bir, iki, saymayacağım tabii ki de bunu. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Vurulmak düşer. Bugün yine bana bana of çekmek düşer.